Ne diye bağırıyordu kardeşin?
Bırak beni diyordu. Bırak beni. Korkmuştu kardeşim, çok korkmuştu.
Ne dedi? Onu söyle bize sadece.
Hatırlamıyorum ki. Ha, imdat diyordu, imdat.
Peki Erdoğan Yaşar ona ne yaptı gördün mü?
Kardeşime çok büyük kötülük yaptı o. Çok büyük. Çok zarar verdi ona. Tabii biz kasabadayken...
Bugün ne yaptı onu söyle. Vurdu mu? Hırpaladı mı? Taciz mi etti?
Yok. Kolunu tutmuştu bir tek. Dinle beni diyordu, dinle beni. Sonrasını duymadım ki ben. Sinirlendim, çok sinirlendim, delirdim, üstüne atladım onun üstüne.
Bir şeyle vurduğunu söylemişsin ifadende.
Ha. Kürekle vurdum, kürekle. Orada süpürge falan da vardı ama ben kürekle vurdum kafasına.
Bununla mı vurdun?
Ha, bununla vurdum, bununla. Bununla vurdum.
Titriyorsun hala. Tamam, derin derin nefes al, tutma kendini. Ağlamak istiyorsan da ağla.
Gözünü ayırmıyor. Kerim tamam bir şey deme. Daha çok sinirim bozuluyor.
Fatmagül. Yeni öğrendim, hemen koştum geldim.
Nereden duydun?
Gazeteden arayıp söylediler. Onları da hastanenin polis muhabiri arayıp söylemiş.
Şimdi hepsi öğrenecek yine.
Yayınlayamazlar, tedbir kararı var.
O karar o davayla ilgiliydi ama. Bu bambaşka bir olay.
Allah'ım ne zaman bitecek bu kabus?
Fatmagül, anlatsana nasıl oldu?
Konuşmak istemiyorum Sinem, kusura bakma. Çok yoruldum artık.
Ah, çıktılar.
Niye takıyorsunuz onu yine?
Takmak zorundayız hanımefendi.
Ne oldu?
Hastaneye götüreceklermiş beni, hastaneye. Deli olup olmadığıma bakacaklar.
Savcı özel durumunu fark etti. Cezai ehliyetinin olup olmadığının araştırılmasını istedi. Mahkemeye sevk edilip edilmeyeceğine ona göre karar verecek.
Durumu böyle mi kurtarmaya çalışıyorsunuz?
Sen niye her şeyi burnunu sokuyorsun ya?
Boşuna çabalıyorsunuz. Adam itiraf etti. Kendi isteğimle bilerek yaptım dedi.
Kerim hadi gidelim, bu adam benim midemi bulandırıyor.
İstediğiniz raporu alın. Adaletin elinden kurtulamayacaksınız. Siz Fatmagül'ü meşhur eden gazetecisiniz değil mi?
İyi günler.
Teşekkür ederim. Hangi mevsimdeyiz?
Kış.
Hangi aydayız?
Aralık.
Aylardan hangisi dediniz?
Aralıktayız. Şimdi sordunuz bunu bana. Hep aynı şeyleri soruyorsunuz. Biliyorum ben bunları, biliyorum.
Peki neden burada olduğunuzu biliyor musunuz?
Biliyorum tabii, biliyorum. Ben Erdoğan Yaşaran'ı yaraladım ya. Bana ceza verecekler ya. Deliysem ceza vermeyecekler. Beni kontrol etmek istiyorsunuz. Onun için buradayım ben. Onun için. Onun için buradayım.
Şu abime yaşattıklarıma bak. Ne kadar hırpalandı bugün. Buradan ne karar çıkarsa çıksın sevinemeyeceğiz ki.
Öyle.
Bir sürü keşkeler dönüyor kafamın içinde.
Buyurun doktor bey. Evet. Evet. Ne? Öldü mü?
Öldü.
Tamam, tamam ben ilgileneceğim. Teşekkür ederim. Tamam.
Öldü mü?
Korkma, beklediğin haber değil. Leman. Bugün İstanbul'a getireceklerdi. Görevlilerin elinden kaçıp camdan atlamış.
Abi.
Fatmagül. Varmış benim cezai ehliyetim. Varmış. İyi mi oldu, kötü mü oldu bilmiyorum ama varmış cezai ehliyetim.